Asla flowlar tenimden, geçik Batu'yla içinden. Baby seninle ben foto çekilmem, yakışır bembeyaz kefen. Aldığın vardı bak gören, bizi dinlerken oldu bak öğlen. Yapıyoruz dumanla şölen, götlerin arasında dümenler döner. Bizde ise yok hiçbir şeyde fren. Dumanlar hep tüter tüter, aldığım anamdan helal. Şimdi de Chanel, yapmadım okulda final. Hiç olsun sözünden dönen, zengin olmadan ölen. Spora gitmedim ama Roadrunner. Paralar cebimde epey bir kalın. Kahve içmeden de baktım falı. Şimdi yanımda güzel bir kadın. Buralara kadar attım bin adım. Şimdi ise arkama bakamam canım, ayakkabım üstüm gibi kanıma. Azer baba söyle dardayım. Batuflex Ralli. Olduk Harbi Efendi. Paraları saymakla derdim. Wow. Rally rally rally.
Batuflex marka baby gel, her şey harika. üç yüz miligram iyi izle işi kap. Öğretemez bir kitap, zaman yoksa tiki tak tiki tak. Bakma bize boşuna dedik, piyasanın babası biziz. Çünkü anasını binlerce mesaj, milyonlarca stream. Senin getireceğin suyu deresinden içtim. Söyleyin bir bok olmaz diyen öğretmenime. Maaşını kazanıyorum üç beş günde. Kolay değil dostum olmak yerimde. C E O'daydım sabahın köründe. Para lazımdı ve acele acele. Tıkır tıkır işler atı atı men. Boş lafa tutma gelelim sadede. Asosyalim bebek, işim yok kafede. Şarkıyı attık oldu yine milyon milyon. Tavırımız çok garip milyon milyon. Anlaman zor çünkü sıfırdan geliyorum. Bütün haterların eline veriyorum. Düşmanım çoğaldı oldum şizofren. Yanımdaki sarışın ona da güvenler. Başaracağım da bak sana da gülerler. Beş kuruş maaş için götünü verenler.
Batuflex Ralli. Olduk Harbi Efendi. Paraları saymakla derdim. Pow! Ralli ralli ralli.